Hazır mıyız?
Yeah,
Sosyal medyada gördünüz bizi, hoşunuza gitti değil mi? Rospiyaları gördünüz, unuttunuz siz bizi. Niye takip etmiyorsunuz? Like atmıyorsunuz bize. Tampon gibi kasalara kadar değer vermediniz siz bize. Oh yeah.
Fuck you, fuck, fuck you, fuck you man.
Tamponları tercih edip likes'ı attınız. Biz keyif yapıp yataklara da yatmadık. Takıldık kaldık sosyal medyaya. Fışkı kayayım üstünüze. Hala takip etmiyor musunuz? Oh yeah.
Like'lara basın.
Hep kaydınız bize, bir kere görmediniz. Karpuz gibi kasalara bizi tercih ettiniz. Oh yeah. Takip edip paylaşırsanız çok seviniriz aşkolar. Devamı yoktur, beklemeyin.